İşte bezini çıkardım Naz. Şimdi sana tekrar bez takmayacağım. Çişin geldiğinde bana haber ver, seni hemen tuvalete götüreyim, tamam mı Naz?
Aku.
<laughs> Gel, gel hadi gel. Seni tutacağım, merak etme. Aferin. <gasps> Naz, az önce sana söyledim ya gelince haber ver diye. <laughs> Ne?
Aku.
Neyse tamam, bir dahaki sefere söyle, tamam mı? Bip bip, bak araba.
Merhaba Mert, merhaba Nazcığım. Bakın size ne getirdim. Mert'cim, kardeşine tuvalet eğitimi verdiğini biliyorum. Bu flamingo tuvalet eğitiminde bize yardımcı olacak.
Ha? Bu flamingo bize nasıl öğretecek Ayşe?
Mert'cim, canlıların tuvaletlerini yapabilmeleri için yemek yemeleri gerekir. Önce flamingonun karnını doyuralım. Bu onun yemi. Aç bakalım ağzını. Yediklerini sindirebilmesi için biraz hareket. Onu çalıştıralım.
<laughs>
Aku. Pita. Pita.
Tamam. Sanırım tuvaleti geldi. Onu hemen tuvalete götürmeliyiz.
Götürelim götürelim.
Geldik geldik. Tut, sakın bırakma. Evet, yap bakalım.
Kardeşim bak iyi izle şimdi nasıl yapacak.
Bravo flamingo, başardın. Kakasını tuvalete yaptı. Nazcığım, senin de çişin ya da kakan geldiğinde tuvalete yapman gerekir. Klozeti temizlemeyi unutmuyoruz.
Au, aku, çiş.
Aa, Ayşe, Ayşe galiba tuvalete gitmek istiyor.
Tut Nazcığım, hemen klozete oturtalım. Çocuklar için olan aparatı takıyoruz. Evet, yapabilirsin. Aferin sana. İşte başardın. <laughs> Sanırım öğrendin. Görüşürüz arkadaşlar.
Of kardeşim ya, neden ağlıyorsun? Al hadi al, emziğini de vereyim. Emzik de istemiyorsun, mamanı da yedin, ne istiyorsun?
Mert, bir sorun mu var? Neden ağlıyor kardeşin?
Ayşe bir türlü susmuyor.
Gel bakalım sen şöyle. <gasps> Mert'ciğim, kardeşin kaka yapmış ve dışına taşmış. Çarşaf da kirlenmiş. Hemen altını değiştirmemiz gerekiyor. Doğru banyoya gitmeliyiz. Sen çarşafı getirebilir misin?
Tamam, getiriyorum. Of.
Tamam, tamam. Şimdi tertemiz olacaksın, merak etme. Oo. Önce silelim. Evet. Of.
Çarşafı getirdim, makineye atıyorum.
Evet Mert'ciğim. Ben de Naz'ı yıkayayım. Evet. Suyu açalım. Evet.
Tamamdır, şimdi makineyi çalıştırayım.
Evet. İşte bitti. Durulayalım. Evet. Mert'ciğim, havluyu verir misin?
Getirdim bile.
Teşekkürler. Evet, hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım, doğru gidip giyinelim. Evet. Hı. Mert'ciğim, şu temiz çarşafı yatağa koyabilir misin?
Tamam Ayşe. Hop.
Evet, biz de üzerimizi giyiyoruz. Hı. İşte hazırsın. Mis gibi tertemiz oldun. Şimdi uyku vakti.
Yatağı da tertemiz oldu. <laughs> İyi uykular kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.